Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftini özleyenler için özel bir video kliple yeniden sizlerle beraber. Güzel çiftimizden en güzel kareler, en güzel anılardan hazırladığım yeni bir videonu sizlerle bölüşüyorum.
Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight.
Biliyorum onların ayrılmasını yine de kendilerini kabullendirmeyen hayranları var.
Oh, I wanna run off and fly.
Özge Yağız Gökberk Demirci çiftini her zaman birbirlerine yakıştıran izleyicilerim için hazırladığım bu özel videonu umarım beğenip kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız arkadaşlar.
And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh.
Onları hala yan yana görmek isteyen izleyicilerimiz için hazırladığım bu birbirinden özel paylaşımları, bu birbirinden özel görüntüleri ve en güzel kareleri çiftimizi yan yana görmek isteyen izleyicilerim için yorumlarını bekliyor ve kanalıma destek olmalarını bekliyorum.
I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar.
En güzel videolar, en güzel paylaşımlar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
Bring me back to where we started out.
Kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmayın.
Get me out of now.
Şimdiden desteğiniz için her birinize teşekkür ederim. En güzel çiftimizin en güzel görüntüleri ve en güzel anılarından hazırladığım bu muhteşem paylaşımların devamı için Dizi Haber kanalımı izlemede kalın.
To where we started out. Get me out of now.
Hoşça kalın.
To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no. Oh, oh no.